Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Yeni videomuzda karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz 2018 model Renault Clio icon paket. Evet arkadaşlar, incelemeye aracın ön kısmıyla başlıyoruz. Ön kısmında en çok dikkat çeken şey farlar. Gördüğünüz gibi LED farlara sahip aracımız. Yine turuncu park lambalarıyla destekleniyor. Makyajlı paket olduğu için albenisi daha daha yüksek bir araç. 2018 model dediğimiz gibi. Ön detayda bizim sevdiğimiz piyano black detaylara yer verilmiş yine. Yine krom panjur, kocaman bir Renault logosu. Sis farlarımız. Araç icon paket olduğu için dolunun dolusu araçta yok sunroof hariç. Çok bir şey de anlatmaya gerek yok. Araba yanıyor zaten. İsterseniz biraz da yan tasarımına bakalım. Evet, aracın yan tasarımına gelince aracın 3 kapı gibi gözüküyor ama arka kapı kolları gizlenmiş. Şu şekilde Alfa Romeo modellerinde gördüğümüz gibi. Yine elmas kesim 16 inç alaşım jantlara sahip aracımız icon paket olduğu için dolunun dolusu, gırtlak dolu. Araçta lüks olduğunu gösteren bir özelliği daha var. Gördüğünüz gibi katlanır ayna. Katlanır ayna ve amortisörlü kaput bizim için kırmızı nokta lükslük anlamında. Araç yandan yine full paket olduğu için alt kuşakta krom detaylar geçiyor. Piyano black detaylar. Yine kendi orijinal rengi aynası. Dolunun dolusu yani. Aracın yan tasarımı da bu kadardı. İsterseniz biraz da arka tasarımını inceleyelim.
Evet arkadaşlar, aracımızın arkasına gelecek olursak aracımızın önü nasıl güzelse arkası da o kadar güzel diyebilirim size. Aracımız icon paket. Icon paket olduğu için en full arkadaşlar. Sunroof özelliğimiz yok bir tek arabada. Normalde Joy paketlerde bu led farların üzerindeki siyah detaylar ve alttaki kuşak olmuyor. Aracımız icon paket olduğu için aracımızın üst stoplarında siyah detaylar, altta da gördüğünüz gibi kuşak var. Normalde ön boş olan Joy pakette bu özellikler yok. Arka stoplarımız led zaten gördüğünüz gibi. Bir de sahibimiz buraya çok şık bir detay eklemiş. Spoiler. Piyano black bir spoiler eklemiş buraya. Onun dışında arkadaşlar Clio'nun arka tarafı, yani difüzör koymamışlar. Burada piyano black, şöyle gördüğünüz gibi bir detayımız var. Tamponumuz. Aracımızda park sensörü, yani icon paket park sensörü olsun yani bunda da. Onun dışında arkadaşlar arkada gördüğünüz gibi çok şık bir nikelaj detayımız var. Hemen bagaj kapağımızın üstünde. Onun dışında arabanın arkasında anlatacağımız çok fazla bir şey yok. Aracın bagajına da gelecek olursak Çok geniş bir bagaj diyemem.
Ama hatchback araca göre gayet büyük bir bagaja sahip aracımız.
Sahibi de zaten ses sistemi koyduğu için yani buranın kullanılabilirliğini çok fazla düşürmüş.
Yani ses sistemi olmasa çok daha büyük ama yine idare eder hatchback arabaya göre. Hele genç arabası olduğu için çok çok idare eder.
Aynen. Çok kullanışlı diyemeyiz ama bagajı geniş.
Yine stepnesi aşağı gizlenmiş aracımız dizel olduğu için herhangi bir tüp durumu yok.
Kaç litre olduğunu söyleyemeyeceğim. Gördüğünüz gibi güzel bir basımız var. İki tane de Pioneer hoparlörümüz var arkada. Onun dışında bagajında da çok bir şey yok. Ama dediğim gibi çok geniş değil. Yani diğer anlattığımız araçların bagajı kadar geniş değil. Aracımızın arka tasarımı da bu şekilde. Şimdi isterseniz gelin motor kısmına geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi aracımızın motor kısmına gelecek olursak. Buldum. Şurada gördüğünüz gibi bir kolu var bunun. Ve süspansiyonlu kaput. Bunu da Renault düşünmüş arkadaşlar. Helal olsun diyorum. Kaputumuzun altında hemen bizi 95 beygirlik 1.5 DSI bir motor karşılıyor. Renault'un
Bildiğiniz gibi bu çok başarılı bir motor. Renault'un Mercedes'e dahi sattığı bir motor. Yani diğer markalarda da kullandığı bir motor.
aynen.
Yakıtı az, çok iyi gidiyor.
Az yakan çok koşan cinsten.
Aynen. Fiat gibi hantal değildir ama çok çok iyi gider.
Bizim tabirimizle.
Yakıtı da koklar. 3,5 litrelere kadar düşebilir yakıtı. Motorun içiyle fazla oynanmamış. Fazla değil, hiç oynanmamış. Orijinalliğini koruyor. Araç zaten 50 binde bir araç.
Aynen.
Yine dediğimiz gibi amortisörlü kaput uygulaması olması çok çok iyi bir detay. Motor içi bu kadardı. İsterseniz şimdi biraz da içine geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi aracın iç arka yaşam alanına gelecek olursak gördüğünüz gibi gayet yeterli diz ve baş mesafesi sunuyor bize araç. Onun dışında en full paket olduğu için koltuklarımız deri kumaş karışımlı. Aracı yani olduğu segmentten B sınıfından daha yüksek bir segmentte gösteriyor. Bu aracımızda en büyük özellik 2021 Clio'larda bile boş paketlerinde olmayan arka camları otomatik. Fullere koyuyorlar, boşlara koymuyorlar. Bu Clio'nun da en büyük ayıbı. Yine kapılarda mitlerimiz bulunuyor. Aracın şaft tüneli yok denecek kadar az. 5. kişi yani arkadaki 3. kişi rahatlıkla oturabilir. Yine 3. kafalığımız sunulmuş. Baş mesafesi hatchback olmasına rağmen gayet yeterli tekrardan dediğim gibi. Yani 3 kişi arkadaşlarınızla, ailenizle gayet rahat seyahat edebileceğiniz araçlardan biri. C sınıfı olsa çok daha iyi olurdu tabii ama kapılara tutamaç koyulmuş. Renault bundan kaçmamış. Bu da büyük bir detay. Yine koltuk arkası ceplerimiz bulunuyor araçta. Yine aynı şekilde kapı ceplerimiz de bulunuyor. Kapı kollarına alüminyum detaylar eklemişler. O da gayet şık göstermiş.
Aracın arka camları yüksek gibi gözükse de sizi aracın içinde boğmuyor. Biraz daha alçak olsa çok daha rahat hissedebilirdiniz ama yine yüksek olması da sizi boğmuyor. Bunun biraz daha yükseğe darlatır adamı. Onun dışında yani bu paralara alınabilecek temiz arabalardan biri. Otomatik vites bu araba. Bir de dizel otomatik, bir de modeli yüksek, kilometresi düşük, hatasız boyasız. Daha ne diyelim ki bu araç tercih edilsin. Şimdi isterseniz bir de aracın ön kokpitini incelemeye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi aracın iç ön incelemesine geçelim. Kokpite bakınca bizi yine güzel Megane'da olduğunun aynısı bir direksiyon karşılıyor. Üzerinde yine hız sabitleme kumandaları ve korna airbag'i bulunuyor. Onun dışında yine hayalet gösterge diyebileceğimiz tarzda bir göstergesi var. Aracımız dediğim gibi otomatik aynalara sahip. İçeriden de kapatabiliyorsunuz. Bu araç Megane'da anlattığımız şeyler neyse çoğu bu araçta da var. Yani boş bir araç değil, dolu bir araç. Yine 4 cam otomatik bahsettiğimiz gibi. Kapı kollarındaki krom detaylar yine ön tarafta da devam ediyor. Havalandırma mazgallarında yine krom detaylar devam ediyor. Teybin orada piyano black detaylar devam ediyor ve en full paket olduğu için kendi orijinal ekranlı teybi bulunuyor aracımızın. Ses sistemi de gayet yeterli ama aracın sahibi yine güzel bir ses sistemi yaptırmış. Gümbür gümbür aracın içinde oluyorsunuz. Araç zaten küçük olduğu için sesi bol bol duyuyorsunuz. Aracımız dediğimiz gibi otomatik vites, edc şanzıman. Aracımızın sahibi hemşire olduğu için burada sağlık malzemeleri bolca görebilirsiniz. Yine torpidomuzun üstünde bir cep koyulmuş. Buraya telefonunuzu, maskenizi falan filan ihtiyaçlarınızı koyabilirsiniz. Yine alt tarafta torpidomuz var.
Gayet kullanışlı. Bayağı altta kalmış ama bu ya.
Altta kalmış ama içinde kaplamamışlar. Bu büyük bir eksi. Ama Clio sonuçta olabilir. Yine torpidomuz yumuşak bir torpidoya sahip araç. Full paket olduğu için bunların boşlarında sert oluyor. Yine otomatik kararan bir dikiz aynamız yok. Yine güneşliklerimizde aynaları bulunuyor ancak ışıkları bulunmuyor.
Maalesef onu da koymamışlar.
Maalesef bulunuyor. Onu 5 liradan kaçmış artık Renault, ona bir şey diyemeyeceğiz. Yine üst tarafta okuma lambalarımız, iç aydınlatmalarımız bulunuyor. Sol ışık kumandalarına gelecek olursak far yükseklik ve alçaklık ayarı, içerideki göstergelerin ayarı bulunuyor. Yine burada söylemeden geçmeyelim. Start stop'u da aracın buradan kumanda ediliyor. Şu tuştan. Aracımızda hem otomatik far hem otomatik yağmur sensörü var. Kapalı bir otoparka girdiğiniz zaman hiç farları açmanıza gerek yok. Araç kendi kendine farları açıyor. Bu da size yani biraz lüks hissettiriyor yani. Yalan söylemek gerekmiyor şimdi. İyi hissettiriyor.
Yani
Yine vitesin alt tarafında aracın her yerinde hakim olan hem krom hem piyano black detaylar var.
zaten arabaya da bunlar güzellik katıyor. Krom ve piyano black detaylar.
Bu aracın sevdiğimiz özelliklerinden biri mekanik bir el freni olması. Şöyle zurna derim, böyle tuşlu şeyle uğraştıran şeylerden yok.
Zurna dürüm boyutunda. Burada bir de Eco Mode tuşumuz var. Bu aracın <laughs>
Onu alınca yakmıyor gitmiyor arkadaşlar.
Niye öyle diyorsunuz beyefendi? Alındım.
Gücendim.
Yine hız sabitleyicinin başka ayarlarından biri de burada devam ediyor. Hız sabitleyici için Renault 50 tane tuş koymuş arabaya. Dolu gözüksün diye. Yine aracımızın kol dayaması mevcut. Deri kaplı üstü.
Arkadaşlar bu hayat kurtarır.
Kapaklı.
Kimi sevmez ama yani sürüş keyfi katıyor diyebilirim bunun içinde size.
Yok, büyük rahatlık ya. Hele uzun yolda çok çok iyi oluyor. Onun dışında yine şuradaki ceplerimiz gayet yeterli. Para koymak için 2-3 lira sığar. Bardaklığımız da var yine burada. Aracımız airbag yönünden de çok fakir değil. Yine airbagleri var. Full paket. Hatta Renault'larda sanırsam boş paketlerde de 3-4 tane koyuyorlar. Bu full paket olduğu için bunda da bol bol airbag var.
Aynen, boru değil arkadaşlar. Icon paket yani.
Aracın sahibi aracı çok sevdiği için bir tane de oyuncağından almış. Eve gidince onu sürüyor. Evin içinde, yatağında. Yine söylemeden geçmeyelim. Aracın hem el freninde hem vitesinde hem direksiyonunda yine dikiş detayları devam ediyor. Siyah dikiş kullanmışlar. Kırmızı kullanılsaydı daha sportif bir görünüm olabilirdi ama Renault böyle bir şey seçmiş.
Onu da düşünememişler işte.
Yani bunda park sıkıntısı çekmezsiniz. Aynaları da gayet büyük. O Albia'nın aynaları gibi küçücük şey değil. Renault mühendislerini kınamıyoruz o yüzden. Yine aynaların önüne de kör noktayı kesmek için küçük bir cam daha koymuşlar. O da gayet iyi olmuş.
Şurada ufak Twitter'larımız var arkadaşlar. Her iki yönde de.
Yok, Facebook. Aracın iç yaşam alanı gayet yeterli. Hele bir de full paket olduğu için doldurmuşlar. Boşlarını hiçbir şey koymuyorlar. Şuraya bile piyano bile koymuyorlar. Siyah koyuyorlar. Küçücük bir şöyle ipince bir iğne şeklinde bir ekran koyuyorlar. Ama bu full paket olduğu için bunda kendinizi iyi hissediyorsunuz. Boş paketlerini alır mısınız? Alın bence, yani alınır çünkü ucuz. Ama arka camlara insan bari otomatik koyar. 2021'lerini hala koymamışlar. Bu Clio 4, Clio 5'lerin 2021'lerinde bile arka camlar otomatik değil.
Bu da büyük bir ayıptır onlar için.
Yani Renault'un kendini kınaması lazım. Ucuz araba yapacağım, ucuz araba yapacağım diyorlar ama Egea ondan daha ucuz ve onda daha çok özellik var.
Sonuçta Tofaş değil.
Yani ne diyeyim. Yine aracın kapı cepleri gayet yeterli. Gördüğünüz gibi bir Febreze rahatlıkla sığıyor. Febrez'in de reklamını yapalım bu arada, bize reklam versin. Yine şişeler rahatlıkla sığar. Kapılarda da yine mitler devam ediyor.
Burada da ses açma kapama tuşlarımız var ayrıyeten.
O Renault'ların klasiği her zaman buraya koyuyor.
Hep
90 modelden beri burada. Renault Megane 1'lerden beri devam ediyor. Yine direksiyonda hem derinlik hem de yükseklik ayarı var. Renault genelde biraz cimri olurdu bu şeylerde. Ya derinlik koyardı ya yükseklik. Bunda hem derinlik hem yükseklik koymuş. Bu da çok büyük bir artı.
O da altta ufak bir pedalı var gördüğünüz gibi.
Yine direksiyonun yanında küçük bir garaj kumandalarını koyabileceğiniz bir cebi bulunuyor aracın. Aracın içi dediğimiz gibi çok ergonomik.
Gayet kullanışlı.
Gayet kullanışlı. Fiyatı şu an piyasa yüksek olduğu için tabii bu fiyatlara etmez diyoruz ama eskiden yani çok uygun fiyatlı ve güzel fiyatlı.
Şu anda zaten filoların göz bebeği. Çünkü insanlar az yaktığı için ve çok kaçtığı için bu araçları kiralamak istiyor. Hem uygun hem de ekonomik geliyor onlara.
Aynen araba. Alınabilecek arabalardan biri hatchback, hem de gençlere hitap ediyor. Aileler genelde sedan ve station arabalar tercih ediyor ama bu aracı tercih eden aileler de fazla. İsterseniz şimdi kısa bir sürüş yapıp videomuzu bitirelim. Şimdi sürüşe geçiyoruz. Arkadaşlar biz böyle yapmıyoruz. Yine kamu spotumuz devam ediyor. Biz direkt yani 5 lira 10 liraya canınızdan olmayın diyoruz.
Bu tokalara hayır diyoruz arkadaşlar.
Aracımızda start stop var. Bu Renault'ların kendini açtığı özelliklerden biri.
Evet şoför. Neyi bekliyoruz sence?
Yine aracın sürüşüne değinecek olursak ilk dikkatimi çeken gaz pedalında böyle bir 2-3 santimlik bir boşluk var. Ondan sonra kavramaya başlıyor. Bu araca özel midir yoksa hepsinde öyle mi onu bilemiyorum.
Bu arada arkadaşlar ufak çukurlar olan bir yoldayız. Kamera biraz titriyor, kusura bakmayın.
Hem de aracın trim seslerini duymuş oluruz.
Aynen.
Aracın sol önden hafiften bir trim sesi geliyor gibi. O da yolumuzdan dolayı stabilize bir yoldayız. Olabilir öyle şeyler.
İbo, bir de trim sesinden bahsedebilir misin bilmeyen arkadaşlar için?
Trim sesi aracın trim parçalarının eklenme yerlerinde tam oturmadığı için tak tuk tak tuk tak tuk <laughs>
Cigi.
Çükücük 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 dance dance dance.
çıkan seslerden oluşan seslere trim sesi denir.
Aydınlattın bizi reis, sağ olasın.
Ya bu araç Renault olduğu için bunda olabilir yani. Mercedes değil sonuçta, bir Mercedes almıyorsunuz. Bu paraya bu araba diyoruz. Yine aracın görüş açıları dediğimiz gibi gayet yeterli.
Arkadaşlar aracın piyasasına gelecek olursak Joy en düşük paketleri 90-100 civarlarından başlıyor. Yani temiz bir icon pakette almak isterseniz 160 liradan 170 aynen.
Bu araba 170-180 lira ediyor yani, o parayı gözden çıkarmanız lazım. Eder mi? Şu anki piyasaya göre edebilir. Modeli de yüksek, otomatik, dizel, sıkıntısız, bilinen bir motor. Az yakan, çok kaçan bir motor. Tabii frenlemesi biraz Renault'un zayıf o olabilir. Onun dışında yine önerilecek bir araç.
Yani alabilirsiniz. Zaten yani biz alabilirsiniz diyoruz ama Türkiye'de de çok tercih edilen bir araç. Trafikte çok fazla var. Filolarda çok fazla var. Çok fazla da kiralanan bir araç bu.
Yani bu aracın papucu biraz Egea'nın çıkmasıyla biraz dama atıldı. Sembol ve bunun papucu.
Ama rekabeti iyidir arkadaşlar.
Aynen, Egea piyasaya biraz hakim oldu. Onun dışında yine milli şakalarımız.
Dur şunu bir ezmeye çalışayım da eğleneyim biraz. <laughs> Gel lan
Hı?
Yine arkadaşlar frene bastığım için start stop devreye girdi ve stop etti. Frenden ayağımı çektim. Araç kendi kendine çalıştı.
Bu da güzel bir özellik. Trafikte çok faydası oluyor.
Ya İstanbul trafiğinde biraz sıkıntı, sürekli bas çek bas çek. Biliyorsunuz start stoplu araçların aküleri biraz daha pahalı oluyor. Hemen hemen ikiye katlıyor. Dediğim gibi bu araç Fiat grubuyla daha çok yarışan bir araç ve Egea'nın gelmesinden dolayı papucu dama atılan araçlardan biri daha doğrusu. Renault Symbol ve bu biraz papucu dama atıldı. Fiyatı da çünkü Egea'dan daha yüksek. Egea hem daha düşük fiyat hem de aynı şeyleri sunuyor yani. Egea da çok boş bir araba değil, bu da çok boş bir araba değil.
Ama rekabet her zaman iyidir. Piyasada bundan her zaman insanlar faydalanır.
Yani dediğimiz gibi yani bu aracın motoru 1.5 DCI, yani Mercedes almışsa bu motoru bir bildiği vardır.
Yani boru değil.
700-800 binleri görebilen bir motor. Onun dışında 1.3 Multijet biliyorsunuz bunun en büyük rakibi. 1.3 Multijet'e göre çok daha seri bir motor. 1.3 Multijet biraz daha hantal kalır bu motorun yanında. Dediğimiz gibi bu araç biraz kırılgan olabilir yani Fiat modellerine göre. Fiat modelleri biraz daha dövüşe iyi gelir diyeyim yani. Kötü sahibe iyi gelir.
Ama içerideki güvenlik bakımından da Clio 5 ilk çıktığı zaman bayağı ödül aldı. Bunu da eklemeden geçmeyeceğim. Ne kadar nane olsa da.
Yine çarpışma testlerinde 5 yıldız alan bir araçtan bahsediyoruz.
Aynen.
Gerekli güvenlik donanımları var. Tabii şu anki şeye çok uymasa da. Onun dışında aracımız incelemesi bu kadardı. İsterseniz dışında son bir konuşmayla videomuzu kapatalım. Evet arkadaşlar, aracı kendimizce test ettik, inceledik, bir sürüş yaptık. Şimdi kısa bir piyasa değerlendirmesi yapıp videomuzu kapatalım.
Aracımız bildiğiniz gibi Clio 4. Clio 3 de var, Clio 2 de var. Yani çok tutulan bir
Bir de var. <laughs>
Bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, 4,5 hiç değil. Tam tamına 5 kavanozunu sadece.
Arkadaşlar söylemeden geçmiyor.
<laughs> çok tutulan bir kasa olduğu için tabii devamı geldi. Joy paket, Touch paket ve icon paketleri var bunların. En dolusu icon. Bugün çektiğimiz
icon paket zaten araç gösteriyor. Joy paket böyle bir durması imkansız.
Aynen.
En full paketi, ledleri var ön farlarında. En başta bahsettiğimiz gibi. Piyasa şu an çok yükseldiği için bu araç alındığı zamankinin iki katı, 2,5 katı fiyatlara çıkmış durumda. Eder mi? Tabii ki eski piyasaya göre etmez.
Etmez. Etmez.
Ama şu an mecbur almak istiyorsanız vermek zorundasınız bu paraları. Dediğimiz gibi bu fiyata alınabilecek sıkıntısız, konforlu otomatik vites, dizel.
Aynen. Hem de ucuz, ekonomi olarak size çok şey katacak bir araba.
Model olarak da yüksek araç istiyorsanız Clio alabilirsiniz.
Zaten konforunu da size çok fazla anlatmamıza gerek yok. Mercedes kadar konforlu olmasa da kendi çapında konforu var ve güvenlikli bir araç.
Evet, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olup
Ve görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
diğer videolarımız için de aşağıdan linklere tıklayarak ulaşabilirsiniz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bizden şimdilik bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.